Arkadaşlar malzememizin kesim aşamasına başlıyoruz. Nasıl yaptığımızı göstereceğim size o yuvarlak başlığımızın yuvarlak kısmını. Yani şimdi şu halden arkadaşlar, yani önce kestik. Bunları bu ayarda çizdik. Şimdi bu hale getireceğiz. Onu nasıl yaptığımızı şimdi göstereceğim size. Zaten aşama aşama göstereceğim arkadaşlar. Aşama aşama bütün hepsinin videosunu çekeceğim. Tabii önce iş güvenliği gözlüğümüzü takıyoruz. Ve Bismillah deyip başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi malzememizi yuvarlak hale getirdik. Kare şeklinden kare şeklinden yuvarlak hale getirdik arkadaşlar. Bunlar bizim başlıklarımızın alt tabanını oluşturacak. Bunların etrafına sonra çöp şişlerimizi yerleştireceğiz. İlk önce keselim, bir zımparasını yapalım. Ondan sonra deliklerini açtıktan sonra diğer aşamalarda yaparken yine onların da videosunu çekeceğim. Arkadaşlar dediğim gibi her zaman videolarımı seyredebilir, beni takip edebilirsiniz. Sormak istediğiniz sorular olursa lütfen aşağıda e, yorumlara yazınız. Size dönüş yapacağım, muhakkak dönüş yaparım. Sormak istediğiniz sorular olursa. Bu kalıpları da şöyle diyeyim arkadaşlar. Bunları biz kendim hazırlıyorum. Yaptığım malzemeye göre. Bunlarla ilgili nasıl yapıldığını da sormak isterseniz, merak ederseniz onlarla ilgili bir video çekerim. Bunlar hep sizin yorumlarınıza bağlı. Bana sormak istediğiniz şeyler olduğu zaman lütfen aşağıda yorumlara bırakınız sormak istediklerinizi. Ben oradan size dönüş yaparım. Kanalımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize şimdilik iyi günler. Diğer aşamalarda yaparken onlarla videolarını çekeceğim.